500 kilometre gibi bir menzil var. Renkli cam yani. <laughs> Normalde cam takıp geçmemişler. Araçta direksiyon ısıtma var. Bu arada sileceklere değinmek istedim. İç ortamı peki siyahlığı. Şu anda hava 12-13 derecelerde. Hakkını vermişler ya şu makinenin. Herkese selamlar. Yeni bir içerikle daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz ise T10F'le herkesin beklediği ufak çaplı bir uzun yol yapacağız. Bugünkü rotamız Eskişehir'e gidip geleceğiz. Yani aslında çok doğru bir rota değil. Neden çok doğru bir rota değil? Çünkü giderken biraz tırmanış yapacağız. Bozüyük'te özellikle rakım böyle binlere falan çıkacak. Ondan sonra Eskişehir'e doğru düz devam ediyor. Ardından dönüşte de aynı rotayı geri tekrar edeceğiz aslında. Yani gidiş dönüş olduğu için bir tık mantıklı kalabilir. Ama şeritten bizi çıkartmıyor. Hemen şunları iptal edelim. Ben bunlara hiç alışkın değilim şeritte tutmaya falan. O yüzden beni biraz şaşırtıyor. Şu anda şarjımız tam çıkış yaptığımızda %80. WLTP menzilimiz 500 kilometre gibi bir menzil var. 370'te bizim sürüşümüze göre verdiği profil menzili. Zehra ile birlikte Zehra'nın 1-2 işleri varmış Eskişehir'de. Onları halledeceğiz. Ardından geri döneceğiz. Yağmurlu da bir hava var. Ekstra olarak sürtünmeyi yağmurda arttırıyor. Ya şu anda bir kış sürüşü diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Klimalarımız 22.30'da açık. Onlar da açık yani. Klima da açık. Şu anki veri yani bir tık kış sürüşüne uygun bir veri olacak. Bu arada lastikleri gördüm. Lastikleri aracın Continental'miş. Az önce fark ettim ben de. Hani Türk markası değilmiş. Bunu da soranlar olmuş bana, lastikler ne işte Lassa mı, Petlas mı falan gibisinden. Lastikleri Continental. Bu arada az önce klimayı açarken farklı bir şey daha fark ettim. Araçta direksiyon ısıtma var. O da burada gözüküyor. Hemen şurada bakın, altta direksiyon resmi var. Buradan da direksiyon ısıtma da varmış. Bunu da ya hatırlıyorum, duymuştum ama kafamda kalmamış yani. Onu da burada görünce hatırladım. Ekstra olarak araçta direksiyon ısıtma da mevcutmuş. Yani T10F'te direksiyon ısıtma yoktu. Bunda direksiyon ısıtma da gelmiş. Şimdi yüzünüzün önündeki engeli sistem performansını kötüleştiriyor diyor. Şu anda video çektiğim için beni tarayamıyor. O yüzden buraya uyarı gönderdi. Dediğim gibi yolculuğumuza çıkıyoruz bakalım. Ara ara bilgilendireceğim size. Toplamda 80 kilometre gidiş, 80 kilometre dönüş gibi rota olacak. Eskişehir'in içerisinde de biraz yol yapacağımızı varsayarsak, yani ortalama bandıyla böyle 200 kilometrelik falan gibi bir rota olacak diye tahmin ediyorum. Şu anda daha şehir içinden çıkamadık. Bilecik'ten çıkıyoruz. Ondan sonra tekrardan otoban hızlarına yükseleceğim zaten. Çok abartılı bir sürüş yapmayalım diyorum. Şöyle 100-110 bandında Çünkü herkesin merak ettiği hızlar buralar diye tahmin ediyorum. Bu bantlarda bir yolculuk sergileyeceğiz hayırlısıyla. Yolculuğumuza yavaş yavaş başlıyoruz. Kırmızı ışık vardı, oradan kalktık. Şimdi şu anda tüketimimiz 23.8 ama dediğim gibi hani sağlam bir tırmanış yaptık. Ondan kaynaklı bayağı bir yükseltti bizim tüketimleri. Ya bu yolculuğun son verilerini net olarak şöyle göreceğiz. Eskişehir'e gidip Eskişehir'in içerisinde işlerimizi bitirip Bilecik'e geri dönerken göreceğiz. Ama kesinlikle bu videoyu şu şekilde izleyin. Şu anda hava 12-13 derecelerde. İçerisi 23 derece. Ciddi anlamda şu anda hamamsal bir ortam var. Hani bu videoyu izlerken bunun bir kış videosu olduğunu unutmadan izleyin. Çünkü şu anda tamamıyla bir kış sürüşü gerçekleştiriyoruz. Hava yağmurlu, 12-13 derece gibi bir dış sıcaklık var. İçerisi de 22,5-23 derece. O yüzden yazınki menzillerle kışın menzili kesinlikle farklı oluyor. Şu anda bir kış videosu çektiğimiz video aslında. Yolların izin verdiği sürece buralar bayağı virajlı yollar. Çok abartmadan şöyle 90, 100, 110 bandında ilerliyorum. En son Eskişehir'den dönüşümüzü yapıp Bilecik'e geldiğimiz anda en net veriler alırız. Şu anda yolculuğumuz devam ediyor. Gayet güzel manzaralar eşliğinde diyebiliriz. Sileceklere değinmek istedim. Silecekleri çok güzel, çok temiz çalışıyor. Tabii araba sıfır. Ona istinaden de silikonları falan çok tazedir ama çok net, çok güzel siliyor gerçekten. Bunu da ekstra olarak video içerisinde yağmurlu bir sürüş videomuzda değinmek istedim. Durumlarımız şimdilik bu şekilde. Arabanın bu arada uzun yol performansı aşırı keyifli. Yani şu an 110'la resmen süzülüyor gibi bir hissiyat var. Gram böyle bir hani yoruluyormuş gibi veya hırpalıyor gibi bir hissiyat kesinlikle yok. Çok akıcı bir şekilde ilerliyor. Bunun otomatikliğinde yağmur sensörü otomatik var, 0 var, 1 ve 2 kademesi var. Yani 1'de bir tık daha hassasiyetini arttırabilirsiniz. 2 de en hassas oluyor. Bizim A'da şu anda, yani normal sadece otomatikte. Şu anda tüketimlerimiz de 24 kW'da hala. Ama dediğim gibi <clears throat> Bilecik'ten buraya aşırı şekilde bir yokuş çıktık. Ondan kaynaklı da verilerimiz bir tık gerçek yol menzili değil. Şu anda 25 dakikadayız. 36 kilometre yapmışız. İç sıcaklığımız bu arada gerçekten beni şu an terletme seviyesine yaklaştı. Bir tık kısmayı düşünüyorum. 22 yapabiliriz. Araç yolda bayağı dikkat çekiyor. Hani her geçen şöyle bir içindekileri çaktırmadan bakıyorum soldan <laughs> sağdan falan. Hani böyle bir kafalarını falan çevirip bakma hissiyatı uyandırıyor. Şu anda dediğim gibi hala da çok az alan bir araba olduğu için yollarda. Bence bu böyle bir 6 ay bir sene daha devam edecektir bu şekilde. Ondan sonra belki biraz böyle popülerliği azalabilir ama en az 6 ay bir sene Bu bakmalar falan bence devam edecek diye düşünüyorum. Adam mesela arkama geliyor. Halbuki çok hızlı gitmiyorum sol şeritte. Adam selektör de atmıyor, korna da çalmıyor. Bekliyor yani ben geçeyim diye. O arada adam izliyor yani. Öyle durumlar yaşanmıyor değil. Şimdi buradan yaklaşık büyük ihtimalle bir 50-60 kilometre falan bir yolumuz kaldı. Devam ediyoruz Eskişehir'e doğru. Bozüyük'teyiz. Burası biraz bu şekilde bir hale geldi. Bu arada rakımı göstermek istedim size. Bakın şu anda 908 kilometre gibi bir rakım var. Yani neredeyse 1000 rakıma çıktık. O yüzden bu videoda anlatmak istediğim bu 24 kW ortalamayı anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Çünkü 300-400'den rakım şu anda 1000'e çıktı. Eskişehir'e doğru tekrar deneyeceğiz. Sonra geri Bilecik'e döndüğümüzde belki daha gerçekçi bir veri yakalamış oluruz. Yağmur bayağı coşturmaya başladı. 37 dakikadır yoldayız. Bu arada tek şeride düştü yol. Tekrardan geri birleşti falan gibi olaylar da yaşanmadı değil. Mesela bakın yanımdaki araba şu anda bizi izliyor. Yanıma geldi ama geçmiyor beni. Anlatmak istediğim olay tam şu an videoda denk geldi. Adam bak solda gidiyor ama hani geçmiyor da bizi. Arabayı izleme olayında böyle olaylar çok denk geliyor. Şu anda 23.9 kW'lık bir ortalamamız var. Ortalama öyle 100, 110, 120 bantlarında fazla kasmadan yolculuk sergiliyoruz. Adam bu arada hala geçmiyor. <laughs> Bakın daha şu an yeni geçiyor. İzlemesi bitti. Ha, 11 plakaymış o da. O zaman Bilecikliyse bizden. Durumlarımız bundan ibaret. 23.8'e düştü ortalama. Yani dediğim gibi şu andaki rakım farklılıkları bakın şu an 860'lara falan indi. Hani rakım çok anlık değişiyor. Şu an 23.7 mesela. O yüzden şu anki videoyu izlerken havanın 12-13 derece olduğunu unutmayın. İçerinin 23 dereceye sıcak olarak açık olduğunu unutmayın. Biliyorsunuz bu arabalarda hani diyorlar ısı pompası yok. Bundan kaynaklı işte kışın tüketimleri çok daha yüksek olacak falan gibi olaylar. Bunları göz önünde bulundurarak bu videoyu izleyin. Ortalama hızlarımızda zaten videoda gösteriyorum nasıl gittiğimizi. Yol izin verdiği sürece 100'lü 110'lu hızlarla gidiyorum. Eskişehir'de işlerimizi halledip şehir içinde tüketimler kesinlikle bu arada daha az oluyor. Yani uzun yolda tüketimler daha fazla oluyor. Çünkü araba daha fazla rüzgar yediği için ekstra sürtünme artıyor. Tüketimleri de bunlar arttırıyor bunların tamamı. Ama şehir içinde en az 100-150 kilometre bu arabanın şu anda mesela video sonunda yakaladığımız menzilin üzerine en az 100-150 kilometre şehir içi menzil için koyabiliriz. Onu daha videonun başındayken söylüyorum bakın. Ben de bilmiyorum dönüşte nasıl bir ortalama yakalayacağımızı. Ama şehir dışı olduğu için şehir içine kıyasla 100-150 kilometre daha kısa gidecektir araç. Bunları net bir şekilde söylemek lazım.
Bu arada ısıtması gayet güzel. Hani ısı pompası olmadığı için araba içeriği ısıtamıyor falan gibi bir söylemler de ben duymuştum. Kesinlikle arabanın içerisi, ciddiyim, şu anda terletme aşamasında ve 22.30'dayız. Hani 22 yapacağım dedim, yine yapmadım. Bu şekilde. Bir şey diyeyim, harbiden var ya. Hakkını vermişler ya şu makinenin. Gerçekten güzel, keyifli bir yolculuk oldu. Bu arada araba kış görüntüsü de apayrı duruyormuş. Şöyle hafif yağmur sönümlü falan. Yağmur yağıyor. Biz hemen bir işlemlere geçelim. Ardından verilerle falan her şeyi anlatacağım. İşlerimizi bitirdik. Yavaştan dönüşe doğru geçeceğiz. Hafiften dediğim gibi bir yağmurlu bir görüntü de var. Şu arabayı bir tane de önden alayım. Ön cam bu arada gayet renkli cam yani. <laughs> Normalde cam takıp geçmemişler. Ön camda kesinlikle bir uygulama var. Onu belirteyim. Araba çok güzel ya. Harbiden var ya, burada biraz otlar düşmüş üzerine. Ama görüntüsel olarak cidden konuşturuyor. Lastikleri de hemen şöyle göstereyim size. Continental. Continental'in lastiklerini kullanmışlar. Gayet güzel diyebiliriz. Oo, arabanın içi hala sıcak. Üst tanıma işleminiz devam ediyor diyor. İç ortamı peki siyahlığı. Ya siyah gerçekten güzel bir görüntü sergiliyor ya araç içerisinde. Hani ben kremden yana bir düşündürdü şöyle ama siyahın ayrı bir duruşu var kesinlikle ya. Hani şuna bakar mısın, nasıl bir görüntü sergiliyor. Şuraların detayları falan. Duvar kağıdımızı dün akşam böyle koyu bir renk seçmiştik. O da cidden apayrı görünüyor. Şu anda içeriği ısıtıyor hafif hafif. Başlattığım için zaten direkt şeye geçti, pardon. Hazır çekmedik. Hazır çektikten sonra hemen aracımız aktifleşiyor. De ne yapalım, ufaktan bir yemek falan bir şeyler yesek mi ya?
Odaya gidebiliriz de. Bir haber bir gelecek bakalım.
Birkaç parça işlerimiz var.
Birkaç parça iş daha var gibi.
Bizim araba nasıl sıcak üflüyor peki saniyesinde?
Ne sıcak, daha motoru ısıtmadı.
Harbiden direkt kaynatmaya başlamış ha. Maşallah siyah çok güzel gözüküyor ya. Siyah hiçbir şey değil mi? Özellikle siyah çalınır bu arada. Benim şu an bayağı hoşuma gitti yani. Böyle kışın çok güzel bir görüntüsü oluyormuş harbiden siyah için. Şöyle şuradan hemen yolumuza bağlanıyoruz.
Tüketimlerimiz de ne durumda onları da bilmiyorum da bir bakarız şimdi birazdan. Şöyle okey diyelim. 21,5. Şu anda 21,5'tayız. WLTP verimiz 370 km gider diyor. Bizim profilde 250. Yani 100 kilometre bir farkımız var WLTP'ye göre. Ama tabii ki yani havanın 10 derece oluşu birçok şeyi açıklıyor. Ama araba cidden çok keyifli ya. Şakasız söylüyorum. Bakın arabayı düşünen varsa eğer almayı böyle ciddi ciddi alayım diye düşünen varsa düşünmesin ya. Harbiden düşünmesin. Bir şey diyeceğim. Arka sileceği çalıştıracaktım. Şuna bastım. Arka silecek bunda yok mu? Arabada galiba arka silecek yok. Bak şu an fark ettim ha. Normalde bizimkinde şurada arka silecek oluyordu şu tuşta. Bunda öyle bir şey fark edemedik. Hemen şu şeritlerimizi kapatalım. Kapattık. Bunu da çektik. Onu da kapattık. Şimdi son işlerimizi halledelim. Ondan sonra Bilecik'e doğru dönüşe geçeceğiz yavaş yavaş. Hemen şöyle bir güncelleme yapalım dedim bu arada. Biliyorsunuz ki %80 gibi bir şarjla çıkmıştık Bilecik'ten. Şu anda da şarjımız 60, 58 yani 60 diyelim. %20 gibi bir şarjla 97 kilometre yol gelmişiz. Yani ortalama 100 kilometre gibi bir yol gelmişiz. %20 ile 100 kilometre, %100 ile 500 kilometre gibi bir hesap yapıyor. Ama dediğim gibi yokuş çıktık. Bu videoda herhalde bir 100 defa falan yokuş çıktık dedim. Tam veriyi Bilecik'e döndüğümüzde net bir şekilde alacağız. Sadece öyle bir %20 ile 100 kilometre gitmişiz. O gözüme takıldı. Onu eklemek istedim. Şu anda 20.9 ortalama tüketimimiz. Yani şu anda 500 kilometre yokuş çıkmış halimiz 500 gider diyor araba. Evet, Zehra şimdi bize bir kahve alıp gelecek hemen. Onu gönderdik. Ben dilerden arabayı çevireyim. Ondan sonra da yavaş yavaş dönüşümüze geçeceğiz. Şu anda 20.6. Bu arada şunu fark ettim. Bence şu anda araba tam olarak doğru kilovatları vermiyor olabilir. Çünkü bakın biz şu an 100 kilometrenin üzerine çıktık. Yani 103 kilometrelerdeyiz. %22 gibi falan bir şarj gitmiş. Hani emin olamadım ama yüzdeye göre mi hesap yapsak? Dur, en son şeyde karar verelim buna ya. Hani Bilecik'e döndüğümüz anda bakalım nedir ne değildir. Hani kilovat hesabı olarak da yapalım. Ne kadar menzil alıyoruz? Ekstra olarak yüzde olarak da bir hesap yapalım. Bence yüzde olarak daha mantıklı olabilir gibime geliyor şu anda. Bu arada Eskişehir'de de hava gayet alakasız. Yağmurlu falan, bayağı soğuk bir hava var. Neyse hemen dönüyoruz. Zehra da o sıra kahveyi alır. Ardından Bilecik'e geri dönüş sergileyeceğiz. Evet, şu anda çok alakasız bir evreye geçiş yaptık. Tam Eskişehir dönüşü trafiğe takıldık. Ortalamamız 19.9, 130 kilometre gelmişiz. Şarjımız 52, 240 kilometre daha gider diyor.
Ya şu ana kadar benim anladığım bu araba kışın 450-500 gidiyor. Kış menzilinde. Şu anda hava gördüğünüz gibi şöyle 10 derece, 12 derece. 19 kW gibi bir tüketimdeyiz. 130 kilometreyi bitirmiş bulunuyoruz şu anda. An itibariyle yol alakasız bir seviyeye geçti. Benim anladığım kadarıyla bu araba gerçekten hani kışın 450-500 kilometre bir otoyol menzili, karma menzil veriyor diyebiliriz. Şehir içinde bak yazın gerçekten şakası söylüyorum 700'lerin üzerine ben bu arabayla çok net çıkarım. Yaz gelsin o videoları da çekelim. Kesinlikle eminim yani 90 kW pilli bir arabayla kesinlikle çıkılabilir 700 kilometrelere. Hatta biraz daha kasılsa 800'lere bile çıkılır da hani o kadar da abartıya kaçar ama 700 çok rahat. 700 cidden çok rahat yapılabilir. Araba aşırı rahat, aşırı konforlu ya. Bunlar hani tekrar tekrar değiniyorum ama hani sürüşü falan çok zevkli. Yoldan yüksektesiniz. Mesela bakın öndeki araba da sedan diye geçiyor. Ben şu an tavanını görüyorum adamın. Hani araba cidden videoda gördüğünüz gibi küçük bir araba değil. Tamam sedan bir araba diye geçiyor ama diğer arabalara göre çok daha yüksek, çok daha heybetli bir araba. Yani X'le yan yana koyduğunuz zaman T10X'le neredeyse aynı gibi duruyorlar. Hatta T10X'ten daha uzunmuş. Hani yan uzunluğu olarak T10X'e göre daha uzunmuş. O yüzden aklınızda böyle küçük bir araba gibi kesinlikle kalmasın. Baya baya oturaklı, heybetli bir araba diyebilirim. Hatta biz YouTube'dan bir şeyler de izleyebiliriz. Niye hiç açmadık Zehra? Birazdan açalım, YouTube'dan bir şeyler izleyelim. Şimdi trafik falan başladı ya.
Ama yokken.
Hiç sarmaz yani. Direkt YouTube'a geçme olayı mantıklı şu anda. Kahvemizi içerek yavaş yavaş dönüş yapıyoruz ama maalesef böyle bir trafiğe denk geldik. Bizim burada yol çalışmaları var sürekli. O yüzden böyle senaryolarla karşılaşmak çok mümkün. YouTube videosunu izletiyor ama ben çok bakarsam buradan hemen anlıyor. Bana diyor ki yola odaklan. Bu kişinin izlemesine de izin vermiyor. Onu fark ettin değil mi Zehra?
Evet, direkt kapatıyor. Sen izleme diye.
Ben çok izlersem sana da kapatıyor. Dün akşam çektiğim gece videosu. Arkadan direkt araba Juniper gibi gözüküyor ya. Öyle değil mi? Arkadan direkt Juniper'e benziyor Tesla'nın.
Aa, bıyıkları var yine.
Aynen ön tarafta yine bıyıklar var ya.
Herkese selamlar. Bugün TOGG T10
Harbiden şu YouTube olayı güzel bir olay ya. Hani T10X'in de ve T10F'in de.
testini yapacağız. Hem farlar açısından hem farların nasıl, ortam ambiyansı nasıl?
Trafikte falan ufaktan bir şeyler izlemek açısından. YouTube'da bu arada 32.9 bir böyle video açarsanız <laughs> komple bu ekranı böyle bir şeyler izleyebiliyorsunuz. Ama tabii bu her şeyde yok, böyle sinematik filmlerde veya sinematik videolarda var. Mesela şöyle şu tarz bir içerik açıldı diyelim ki. Bu şekilde film <laughs> izleyebiliyorsunuz. Bu olay çok iyi bu arada. Ha, şu anda bakın yola odaklanın dedi.
Aa, çok oynat.
Beni gördüğü için yayını kapattı. Şu an Zehra geri açtı. Bir şeyim gayet güzel bir olay ama şu an biraz daha ben bakarsam <laughs> kapatacak. O yüzden ben bakamıyorum. Direkt yakalıyor benim baktığımı şuradaki radarlar. Durmadan beni kontrol ediyor. Hatta telefonu önüme koyduğum zaman bile bir şey yapıyor. Hani böyle işkillenme olayına geçiyor.
Wish you would find your chill. 'Cause Lord knows this shit get real. And for this price, you know you.
But fell out of love and we both let go. But I see her in the back of my mind. Oh, so I kept it to myself. You say you.
Size anlattığım o yokuşları dönüşte göreceğiz dediğim yerlerdeyiz şu anda. Yine 110 sabit gidiyoruz. Yani o 110 bantlarında fazla abartmadan. Şöyle 100-110 güzel sakin bir yolculuk oluyor. Müziğimizi dinleyerek bir yandan. Ortalama tüketimimiz şu anda 19'da. Onu şimdi daha bir Bozüyük'e geldik. Bir de Bozüyük'ten Bilecik kısım var. Yine güzel bir yokuş ineceğiz. O zaman yani tam böyle bizim gidiş gelişimize denk bir tüketim olacak. Şu anda biz hala daha yüksekteyiz yani yola çıktığımız yerden. Şimdi yola çıktığımız yere doğru geri bir iniş sergileyeceğiz. O inişten sonra asıl bizim ortalamaya bakmamız lazım. Olay tamamıyla orada başlayacak. Ama şu anda gördüğünüz gibi hemen şöyle size de yakından göstereyim. 19. Çok netleyemedi gerçi ama 19 kilowattlardayız. Net 19. 147 kilometreye yakın yol gelmişiz. Şarjımız da %50. Biliyorsunuz 80'de çıkmıştık. Yani %30'la 150 kilometre yapmışız. %30'la 150 kilometre full 110 bantlarında gittim. Haricinde de yolun müsaitliğine göre hızımızı ayarladık.
Won't be thinking of one another. We don't want them. We don't want them. We don't want and go on. Won't go on living on. Child, what's the point of breaking my sweetheart? Oh yeah. Oh, she loves.
Evet, tüketimlerimiz şu anda 18.1. Yine 110 sabit ilerlemekteyiz. Şöyle son size verilerle birlikte yolculuğumuza da bir yandan devam ediyoruz. Size anlatmak istediğim olay tamamıyla buydu. Hani dedim ya dönüş rotamızda her şey belli olacak diye. Çünkü giderken 25-26 kilowattlarda geziyorduk. Çünkü çok aşırı şekilde bir yokuş tırmanmıştık. Ama şu anda aslında geldiğimiz yolu geri dönüyoruz ve geri dönerken de daha az enerji harcıyoruz. Olay tamamıyla bundan ibaret. Bakalım tam Bilecik'e geldiğimizde tüketimimiz ne olacak? Gitgide düşmeye devam ediyor. Daha hala ineceğimiz yokuşlar var. Çünkü gelirken bu yokuşları çıktık. Anlatmak istediğim olay buydu.
Ama şu anda 110 sabit, 18 kW'dayız. Evet, yavaş yavaş Bilecik'e geldik. Şu anda ki ortalamamız hemen şöyle size göstereyim. Durumumuz nedir? 16.8 kW. Şu anda netleyemiyor gerçi de. 16.8 kW. Şurada büyük bir ekran. Şu büyük ekran alır mısın? Enerji istatistiği diyor ya. Onu en başa ekran alır mısın benim sürücü ekranına? Aynen. Orada ona bir daha tıkla üzerine.
Buna mı?
Aynen, üzerine tıkla. Oradan güncel sürüşte. Tamam. Şu anda doğru veriyi aldık buraya. 175 kilometre git gel yapmışız. WLTP verimiz 293 daha gideriz diyormuş kalan pille. Bizim kendi profilimizde 250 gider diyor. 16.7 kW'lık bir ortalamamız var. Buradan tüm veriler bu şekilde. Birazdan da zaten eve geçiyoruz. Garajda son videomuzun kapanışını yaparız. Şu anda benim anladığım kadarıyla biz 175 kilometre yolu kaçta yaptık biliyor musunuz? Zaten sizle beraber videoyu başlamıştık. %80 şarjımız vardı. Şu anda kalan şarjımız %48 gibi bir şarjımız kaldı. Yani %30-32 gibi bir seviyeyle 176 kilometre yol gelmişiz. Ve dışarının sıcaklığı şu an 15'e çıktı ama yani full 10 derecelerde gezdi ve yağmurlu bir hava vardı. Yani 200 kilometreye yakın bir yolu %30'da yapmışız. Buradan da aslında bir hesap kitap yapabilirsiniz. Hadi bunu 180 diyelim. 180 kilometre %30. 180 çarpı 3,5 gibi bir şey hesap yapabiliriz. En net verileri tabii ki garaja gittiğimizde bir tekrardan hesaplamasını yapalım. Bilecik sınırlarına girmiş bulunduk. Verilerimiz bu şekilde. Herkesin beklediği T10F kışın uzun yolu menzili, klimalarımız falan açık. Rahat güzel bir yolculuk yaptık. 177 kilometreye yakın bir yol yapmışız. 16.7 kW'lık gibi de bir ortalamamız var. Ortalama hızımız doğru değil çünkü içinde şehir içi de var. Mesela ne kadar sürede yaptık zaten bu yolu? 2 saat 53 dakikalık bir yolculuk olmuş. Eskişehir'in içerisinde biliyorsunuz arada yollar tek şeride düşüyordu falan. Onlardan kaynaklı hızımızı düşürdü ama gidilebilecek tüm yerlerde yani 110 bandında gittim genellikle. Üzerine de çıkmadım, altına da düşmedim. 110 bandında gezdik. Durumumuz bundan ibaret, verilerimiz. Geriye kalan hesaplamayı siz kendiniz yapabilirsiniz. Bu arada 177 kilometreydi, hemen şuradan görüyorsunuz ki %32 şarjla yaptık. %32 şarjla 177 kilometre gibi bir mesafe kat etmişiz. Bizim bakın bugünkü Eskişehir'e git gel yolculuğumuz bitti. Arabanın şarjından %30 eksildi. Yani %30 ne kadar komik bir şarj düşünün. Eskişehir'e gidip geldik. Aslında bu da bayağı bir şey açıklıyor diyebiliriz. O zaman garajda görüşürüz. Evet, eve geldik. Arabayı koyduk. Birazdan şarjını da koyarız. Bir şey var mı Zehra bagajda?
Bagajda yok bence.
Bagaj harbiden yeterli bir seviyeye sahip ya. Ama gerçekten şu ileriden bir şey alamazsın bak. Çok uzak. Hani mesela üzerimin kirlenmesini istemiyorum diyelim ki böyleyim. Hani şuraya yetişmenin hiçbir şekilde ihtimali yok. Çok aşırı uzakta kalıyor.
Ama oraya valiz falan ittiriliyor.
Ha, valizi koyup böyle ittirebilirsin.
Önünde sana da yer kalır.
Ama oraya erişmenin cidden imkanı yok.
Bir iş yok.
<laughs> Oradan da ufak ufak müzik de çalıyor hala bir yandan YouTube içeriğimiz. Vallahi güzel, keyifli bir yolculuk oldu diyebiliriz. 16,5 gibi bir ortalamayla geldik. Şimdi 16,5'un size tam verilerini de vereceğim yani. 88,5'u 16,5'a böleceğiz. 100 kilometre verimizi aldık bugünkü git gel için. Ona göre tam hesabımızı yapacağız. Yani neye denk geliyor, neye tekabül ediyor. Onları o zaman netleştireceğiz. Bu arada tüketimleri bence T10X ile kıyasla çok aşırı farklı mı diye bir düşündüm. Belki böyle 1-2 kilowatt fark edecek gibi duruyor. Bana sanki çok aşırı farklı gibi gelmedi ama bu Ali'nin de, Ali bunu unutmuş. <laughs> Ali'nin burada eşyaları vardı, onları almaya gelmiş de. Bu burada kalmış, neyse onu sonra hallederiz. Hani T10X ile arasındaki farklılık bilmiyorum ama ilerleyen süreçte tabii daha da netleşecektir. Bizim garajdaki iki benzinli araç. Biri Vespa, bir de Hüson'un motor. Bak bu kediler buraya çıkıp çıkıp duruyor. Bunu örtmeme rağmen. Durumumuz bundan ibaret. O zaman bu içeriğimizin de kapanışını yapabiliriz. Bir başka içerikte görüşmek üzere diyelim. Merak ettikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın diyelim. Şöyle kameramızı da bir silelim. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.